Merhaba, ben Fatih. Yörünge'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere B M W üç serisini tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. bir nokta altı litre yüz yetmiş beygir iki yüz elli Newton metre torka sahip motoru sıfır yüz kilometre hızlanmasını yedi nokta yedi saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama altı nokta dört litrelik yakıt tüketimi var. Devam edelim. Teker kısmından devam edelim. iki yirmi beş elli on yedi lastikleri, on yedi inçlik alüminyum alaşımlı jantları bulunmakta. Devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Koltuğu kendime göre ayarladım. Sağ taraftaki koltuk da elektrikle ayarlanabiliyor. Baş mesafesi olarak sunroof olduğu için tabii baş mesafesi biraz daralıyor. Koltuğu şu an en aşağıya getirdim. Benim boyum bir seksen üç. Yine fena değil diyebilirim en alt pozisyonu aldığımızda. Ee, koltuklar deri kaplı ve çok şık bir tasarımı var. Kapı döşemeleri ve torpidoda kullanılan malzemeler yumuşak malzemeler. Ambiyans aydınlatmaları hemen torpidonun alt kısmında ve kapı kolunun olduğu alanda bulunmakta. Ee, küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bardaklık ve, e, küçük bir alanda bulunmakta. Torpido kısmı aydınlatmalı bir torpido. Küçük eşyalarınızı alabilir. Çok büyük hacimli bir torpido değil. Genel itibariyle bu alandaki tasarım gayet güzel. Devam edelim. Arka yaşam alanındayız. Koltuğu ayarlamıştım. Arka tarafta biraz sınırlı bir diz mesafesi var. Baş mesafesi olarak da açıkçası birazcık dar. Hem tasarım gereği hem de biraz arkadaki koltuklar yukarıya doğru konumlandırılmış. Koltuk yapısı rahat ama dediğim gibi benim boyum bir seksen üç. Benden daha uzunsanız biraz arka tarafta rahatsız olabilirsiniz. Kapı döşemeleri ön tarafta olduğu gibi yumuşak kaplı. Kapı döşemesinin iç kısmında da iki tane eşyanızı koyabileceğiniz, bir şişe ve küçük eşyanızı koyabileceğiniz bir alan bulunmakta. Ön koltukların arkalarında file cepler var. Buraya da eşyalarınızı koyabilirsiniz. Şaft tüneli B M W'lerde çok yüksek oluyor. Üçüncü kişi için biraz açıkçası uzun seyahatler zorlayıcı olabilir. Arka taraf için havalandırma ızgaraları, Derecesini de ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda iki tane Type-C giriş yeri de bulunmakta. Kol dayaması var. Kol dayamanın içerisinde şöyle bardağınızı koyabileceğiniz alanda bulunmakta. Güzel. Devam edelim. Bagaj kısmından devam edelim. dört yüz seksen litrelik bir bagaj hacmi var. Bagajın sağ ve sol tarafında küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz fileli bir alanda bulunmakta. Devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Arka camlar için çocuk kilidi, cam buton grubu, aynaları kontrol edeceğimiz kumanda grubu. Hemen onların üst tarafında sol taraftaki koltuk elektrikli ve hafızalı, iki kişiye kadar kayıt yapılabiliyor. E, set tuşuna bastığımızda hangi tuşa basarsak o tuşa kayıt gerçekleştirebiliyoruz. Hemen kapı açma kolunun arka tarafında da kapıları kilitleme ve açma butonu bulunmakta. Direksiyonun sol alt kısmında far anahtar grubu bulunmakta. Ön arka sis farı, otomatik far özelliği, hemen onların yan tarafında panel aydınlatmasının seviyesini arttırıp azaltma butonu bulunmakta. Sinyal kolunun üzerinde gösterge panelinin içerisindeki hemen sağ taraftaki alanları değiştirebiliyoruz butona basıp. Bu akünün durumuyla alakalı, seyahat sürüş bilgileriyle alakalı alan, e, üretilen tork ve gücü bu alandan görüp değiştirebiliyoruz aynı zamanda. Direksiyonun sol tarafındaki buton grubu hız sabitleme ve hız limitleyicinin kontrol edebildiğimiz alan. Sağ taraftaki alan ise multimedyadaki frekans geçişi, telefon cevaplama, sesli komut fonksiyonu gibi fonksiyonları ayarlayabildiğimiz buton. Hemen onların ön tarafında da silecekleri ayarlayabildiğimiz kol bulunmakta. Multimedya kısmından devam edelim. Multimedya dokunmatik özelliğe sahip multimedya. Şöyle üç alandan oluşabiliyor. Buraya navigasyon veya farklı bir alanı, farklı bir fonksiyonu getirebiliyorsunuz. İletişim, herhangi bir cihaz bağlıysa onunla ilgili alan, radyo ataması. Medya kısmına girdiğimizde burada radyo frekansları ayarlayabiliyoruz. Ee, telefon bağlıysa telefonla ilgili bölümler, dilersek navigasyonu şöyle ayarlayabiliyoruz. Araç kısmına girdiğimizde sürüş bilgileri. Burada sürüş değerleriyle alakalı hem grafiksel hem de değer olarak görüntüleyebiliyoruz. Spor göstergeler, demin de bahsetmiş olduğum ürettiği Newton metre yani tork ve e, beygir gücüyle alakalı alanlar var. Enerji akışına girdiğimizde de şanzıman ve diferansiyel bağlantılarıyla alakalı bilgilendirmeleri bu alandan görüntüleyebiliyoruz.
Şöyle tekrar araç kısmına gireyim. Araç durumuna girdiğimizde lastik basıncı, motor yağ seviyesi ve herhangi bir arıza olup olmadığı ile alakalı size burada bilgilendirme yapıyor. Servis ihtiyacı ile alakalı da ne kadar e, bakıma kaldığını, aynı zamanda fren hidrolik, fren yağının ne zaman değişmesi gerektiği ile ilgili bilgilendirmeler yine bu alanda mevcut. Ayarlar kısmına girdiğimizde genel ayarlarda tarih, dil seçenekleri gibi e, birçok ayarı değiştirebiliyoruz. Sürüş modları, sürüş modlarını da kişiselleştirebiliyoruz. Şöyle spor sürüşü, ekonomik sürüşü de buradan değiştirebiliyoruz. Direksiyonu spor veya konfor modu alabiliyoruz. Motorun modunu değiştirebiliyoruz. Şanzımanın da aynı şekilde modlarını değiştirebiliyoruz. Aydınlatma ile alakalı, e, otoban sinyali ile alakalı veya gündüz farları ile alakalı ayarlamaları yapabiliyoruz. Sürücü desteği kısmında önden çarpışma önleyici ile alakalı veya şerit takiple alakalı yine ayarları buradan değiştirebiliyoruz. Park manevrası ile alakalı, direksiyonla alakalı bilgilendirmeler, yani şerit takibi aldığınızda direksiyon titreyip titrememe gibi fonksiyonları buradan değiştirebiliyoruz. Gösterge panelini de değiştirebiliyoruz. Şöyle sürüş modunu standart kullanıma ya da performans konumuna alabiliyoruz. Apps kısmı var. Burada Apple CarPlay veya Android Auto üzerinden e, cihazınızı bağlayabiliyorsunuz. Şöyle yukarıdan aşağı tıkladığınızda ana menü, hedefler, yani navigasyonla alakalı kısa yol tuşları, arama fonksiyonları, size gelen bildirimlerle ilgili alanı buradan ulaşabiliyorsunuz. Multimedyanın alt kısmında dörtlü flaşör var ve aynı zamanda ee, daha çok güvenlik sistemi ile alakalı alanın tuşu bu. Burada kişiselleştirebiliyorsunuz veya hepsini açabiliyorsunuz. Şöyle kişisel yapılandırma, burada çarpışma önleyiciyi erken devreye sok veya daha geç devreye sok, şerit takibi normal fonksiyonda kullan veya erken fonksiyonda kullan gibi e, değişiklikleri bu alandan yapabiliyorsunuz. Hemen onların alt kısmında iklimlendirici ile alakalı buton grubu var. E, aracın ön koltukları ısıtmalı, ısıtma fonksiyonunu aktif edebiliyorsunuz. Kademeli, üç kademeli. Şöyle iklimlendiriciyi de açabiliyorsunuz. Hemen multimedyanın alt kısmında fonksiyonu var. Derecesini istediğiniz gibi arttırabiliyorsunuz. Fan kademesini de şöyle arttırıp azaltabiliyorsunuz.
Ee, onun yan tarafında iç sirkülasyonu devreye alabileceğiniz buton, e, klimayı devreye alıp çıkarabileceğiniz buton grubu bulunmakta. Hemen onların alt kısmında multimedyanın radyolarını kayıt edebileceğiniz, e, frekansları geçiş yapabileceğiniz alan bulunmakta. Alt kısımda hemen şöyle bir kapak var. Bu kapağın içerisinde iki tane bardağınızı koyabileceğiniz alan var. Bir tane de U S B giriş yeri var. on iki voltluk priz giriş yeri de yine aynı şekilde bu alanda mevcut. Bu alanın hemen arka tarafında vites değiştiricinin yanında E S P'yi devreden çıkarıp devreye alma butonu var. Park sensörünü devreye alıp çıkarma. Hemen onun arka tarafında da start stop fonksiyonunu aktif veya pasif etme butonu mevcut. Hemen yönlendiricinin arka tarafında kol dayama. Kol dayamanın bir aydınlatması var. Bir tane Type-C giriş yeri var. Kol dayamanın iç kısmında epey geniş bir kol dayaması var. Deri kaplı kolçağı da bulunmakta. Dikiz aynası çerçevesi, küçük bir çerçevesi var. Tamamen çerçevesiz değil ama gayet şık duruyor. Sunroof'u var. Sunroof şöyle elektrikli olarak kapanabiliyor. Makyaj aynası, küçük bir makyaj aynası var. Aydınlatma fonksiyonu da bulunmakta. Tasarım olarak çok şık. Ee, içerisinde kullanılan malzeme kalitesi ve işçilik anlamında da bence üst seviyede. Tasarım olarak da bence çok güzel bir araç. Ee, gayet rahat, konforlu koltuk yapısı ve sürüş dinamikleri açısından da çok farklı bir araç. Çok beğendim. Gayet güzel. Bugün sizlere çok güzel bir B M W üç serisi tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.